Merhabalar. Merhaba, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Memnun oldum gördüğüme sizi.
Öyle mi? Geniş bir alan.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Merhaba.
Şu kısım bu gördüğünüz, biz şu an buradayız. Burayı daha sonra yol haline getireceğiz. Açılıştan önce burada düzenleme.
Anladım.
400 yapacağız. İleride tam olarak boğazdan tamamını çevirirsek ayrı bir ihaleyle. O zaman
Evet. Ben göremiyorum.
Seramik. Şu kısım şey, prekast.
Evet. Kenar.
Bunlar niye kenar?
Biz çok heyecanlıyız. Yani hakikaten Türkiye'nin içinden geçtiği bu zor koşullarda bütün sıkıntılara rağmen işte pandemisi, depremi, her şey, ekonomik krizi, siyasi krizi, hepsi geride kaldı ve biz devam ettik yolculuğumuza. Zaman zaman nefesimiz kesildi ama asla da vazgeçmedik. Ve nihayet sonuna geldik. %97 diye ifade ediyor arkadaşlar. Ama benim gördüğüm çok finişe kalkmış durumdayız. Son etap ve 7 Şubat açılışını yapmış olacağız. O yüzden tabii çok telaşlı, çok heyecanlı bir süreç var. Bundan sonra saatlere karşı yarışacak arkadaşlar. Hepsine kolaylıklar diliyorum. Zor bir dönem, çok zor, çok sıkıntılı, süre çok dar. Ama başka türlü de olmazdı. Sonuna geldik, bitireceğiz. Şu anda evet 400'ün üzerinde ama galiba daha da artacak.
Evet.
Gerekiyorsa 1000'i bulacağız yani yapacak bir şey yok. 7 Şubat'ta açacağız.